2. Bakın x'e 0 verirsek ne olur? Y'si 2 olur. Tepe noktası 2'dedir. Bunun zaten kolları aşağıya doğru olan bir parabol. Şuradan başlayacağız. X'e yine kök 2 verirsek arkadaşlar ne olur? X'e kök 2 verdiğimizde 0 olur. Eksi 2 artı 2'den y'si 0 olur. Ve x'e eksi kök 2 verirsek yine y'si 0 olur. Yani parabolün kökleri x ekseni kestiği noktalar kök 2'ye eksi kök 2 yine. Şurası kök 2 olsun. Şurası da eksi kök 2 olsun. Evet, parabolün kolları aşağı doğru arkadaşlar. Parabol dahil. O yüzden düz çizgiyle gösteriyorum. Bir kolu böyle, diğer kolu da böyle. Bu arada şeyi çizmedik. Taramadık parabollerin içini dışını diye. Evet, ikinciyle başlayalım isterseniz. Bakın 0, 0 noktası parabolün iç bölgesinde bir nokta sağlıyor mu bakalım. 0, 0 sağlıyor mu? X'e 0 verdiğimizde bakın burası 2 oluyor. Burası 0 oluyor. 0 büyüktür 2. Yanlış. O zaman yanlış taraftan dışını tarayacağım bunu. Bunun dışını taradık. Maviye geldik. Mavi parabolümüzde yine 0, 0 verirsek arkadaşlar sağlıyor mu bakın. 0 küçüktür eksi 1 çıkıyor. Bu da sağlamıyor. Mavinin de dışını tarayacağız demek ki. Mavinin de dışı. Çünkü 0, 0 bakın mavinin iç bölgesi. Mavinin de dışını taradık. Şimdi bunlar nerede kesişiyorlar diye baktığımızda arkadaşlar görüyoruz ki şu bölge, dış bölgede kesişiyorlar. Bakın mavi dahil olmadığı için şu kısmı almıyorum. Mavi dahil olmadığı için tam kesiştikleri noktayı almıyorum. Bakın boş gösterdim. Yeşil dahil olduğu için burayı alıyorum. Ve dışta kalan bölge. Aynısı bu tarafta da. Mavi dahil olmadığı için maviyi almıyorum. Kesik çizgi. Tam kesiştikleri noktayı almıyorum. Bakın boş gösteriyorum. Yeşil dahil olduğu için yeşil alıyoruz. Ve dışta kalan bölge ortak bölgeleri olduğu için böyle bir çözüm kümesi elde ediyoruz arkadaşlar. Evet, yine bir eşitsizlik sistemi ancak nasıl verilmiş? Böyle birlikte verilmiş. Biz bunu şöyle düşünelim. Önce şurayı alalım. Diyelim ki y büyüktür x kare eksi 2x. Bu birincisi. İkincisi şöyle alalım arkadaşlar. Y küçüktür, küçük eşittir x kare artı 4x diyorum. Evet, bunun kökleri nedir arkadaşlar? 0'a Eksi 4'tür değil mi? X parantezini alırsanız x çarpı x eksi x artı 4'ten 0'a eksi 4 bunun kökleri. Diğerinin kökleri neler? Yine x parantezini alırsak 0'a 2'dir. Kökleri bulduk. Yani buna karşılık gelen y noktalarını da bulabilirsiniz ama bulmayacağım ben. Direkt çizeceğim grafiği. Evet, birinci parabolümüz. Birinci parabolümüz kırmızıyla gösterdiğimiz parabolün kökleri 0'a 2. Tam 1'de hadi bir nokta daha bulalım. X'e 1 verirsek ne olur arkadaşlar? Eksi 1 olur. 1'de eksi 1 tepe noktası. Yani kolları yukarıya doğru ama kendisini almıyoruz. Şöyle bir parabolden bahsediyoruz demektir bu. Evet, bu parabolün ne tarafını alacağız arkadaşlar? Bakın şu nokta içinde bir nokta. 1'e 0 noktası parabolün içinde bir nokta. Sağlıyorum bakalım. X'e 1 verdiğimizde burası eksi 1 oluyor. Y'ye 0 veriyorum. Sağlıyorum arkadaşlar. Bakın sağlıyor. O zaman bunun iç bölgesini tarıyorum. Geldik maviye. Mavideki köklerimiz 0 ve eksi 4. Bakın 0 ve eksi 4. 1, 2, 3, 4. Burası. Yine kollar yukarı doğru. Tepe noktası eksi 2'dedir arkadaşlar. Eksi 2 değerini verirsek ne olur? Eksi 2'de burası 4 olur. Burası eksi 8 olur. Yani eksi 4. Eksi 2, eksi 4. 1, 2, 3, 4. Şekli orijinal çizelim bari. Şurası eksi 4. Evet, tepe noktası burada. Köklerimiz 0 ve eksi 4. Evet, birleştiriyorum. Bu sefer eşitlik var arkadaşlar. Böyle yukarı gönderiyorum. Diğer kolda böyle gidiyor. Evet. Bir nokta alacağız. İçinden bir nokta alalım. Hadi şu noktayı alalım. Eksi 2'ye 0 noktası sağlıyor mu bakıyoruz. Eksi 2 verdiğimizde burası ne oluyor arkadaşlar? Eksi 4 oluyor değil mi? X'e eksi 2 verdiğimizde burası eksi 4 oluyor. Bakın tepe noktası demiş. Y'ye de 0 verdik. 0 küçük eşit eksi 4 müdür sizce? Değildir. Yani içeriden aldığımız nokta sağlamadı. O zaman bunun dışını tarıyoruz. Ve kesiştikleri bölgeyi en son tarayacağım. Kesiştikleri bölge bakın şurası. Ama hangisi dahil hangisi dahil değil kısmına dikkat etmemiz gerekiyor.
Bakın mavi dahil, o yüzden burayı alacağım. Burası var. Tam kesiştikleri nokta yok. Neden yok? Çünkü kırmızı dahil değil arkadaşlar. Çözüm kümesinde kesişim alıyoruz biliyorsunuz. Biri yoksa diğerinin olması bir anlam ifade etmiyor. Buradan sonra kesik çizgiyle gidiyorum. Çünkü kırmızı dahil değil. Ve şu bölge arkadaşlar, işte arada kalan bölge çözüm kümemiz oluyor. Tabi bu böyle yukarıya doğru gider. Şekli daha uzatamadığımız için burada bırakıyorum. Yeşille gösterdiğim bölge çözüm kümemiz oluyor arkadaşlar. Evet, üçlü bir eşitsizlik sistemi verilmiş ama iki tanesi doğru, bir tanesi parabol. Önce koordinat eksenimizi çizelim. Önce doğruları çizelim isterseniz ya da parabol mü çizelim? Parabol çizelim, parabol. Çok zor değil. Y eşittir x kare parabolü arkadaşlar. Şöyle bir parabol değil mi? 1'e 1, 0'a 0 zaten. Eksi 1'e de 1. Şöyle giden. 2'de de 4 olacak. Şöyle yukarı doğru giden bir parabol. Tamam mıdır?
Tamamdır.
Şimdi bu parabolün neresini tarayacağız? Evet, 1 0 nokta, 0 1 noktasını veriyorum. İçinde bir nokta. X'e 0 verirsem, Y'ye 1 verirsem bakın sağlamıyor. Parabolün dışını tarayacağız. Parabolün dışını taradık. Süper oldu. Tek hücreli hayvan gibi. Evet. Şimdi geldik doğruya. X'e 0 verirsek arkadaşlar y kaç olur? X'e 0 verirsek eşittir varmış gibi düşünün. X'e 0 verirsek y 2 olur değil mi? Y'ye 0 verirsek de x 2 olur. O zaman x'e 2 verdiğimizde y 0 olur diyelim. Evet, 0'a 2'den, 0'a 2'den ve 2'ye 0'dan geçen bir doğrudan bahsediyoruz. Doğrunun kendisi var arkadaşlar. O yüzden böyle çizeceğim doğrunun kendisini. Evet, eşitliğimiz var. O yüzden doğruyu aldık. Doğrunun altında kalan bir nokta bakın. 0, 0 noktası sağlıyor mu? 0, 0, 2'den küçüktür. Sağlıyor. O zaman alt tarafı tarıyorum. Doğrunun altını tarıyorum.
Hadi bakalım nasıl karışacak. Geldik üçüncüye. Üçüncüyü de sarıyla yapalım bari. En son kırmızıyla çözüm kümesini gösteririz. X'e 0 verdim arkadaşlar. X'e 0 verirsem y'si 1 olur. Y'ye 0 verirsem x'i eksi 1 olur. Y'ye 0 verirsek x'i eksi 1 olur. Doğru dahil değil. O yüzden doğruyu kesik çizgiyle göstereceğim. X'e 0 verdiğimde y'si 0 orijinden geçiyor. X'e eksi 1 verdiğimde, pardon şunu yanlış yapmışım. X'e 0 verdiğimde y'si 1 oluyor demiştim değil mi ya? Yanlış değil. Şurası 1 olacak. X'e 0 verdiğimde y'si 1 oluyor. Buradan geçecek arkadaşlar. X'e eksi 1 verdiğimde y'si 0 oluyor. Buradan geçecek. Yani doğruyu almadığım için şöyle sarı biraz zor göründü ama olsun. Bu da böyle bir doğru. Bakın doğrunun altında kalan bir nokta 0, 0 noktası. Hemen yazıyorum yerine. X'e 0, Y'ye 0 verdim. Sağlandı mı? Sağlandı. O zaman bunun da altını tarıyoruz arkadaşlar. Süper bir şey oldu bakın. Şimdi üçünün kesişimini görebiliyor musunuz? Üçünün kesişimi bir kere yeşil dışarıda olduğu için şuradan, yani şu bölge yok arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. Bakın tam buradan başlıyorum. Yeşil üzerinden şöyle giderek şuraya kadar. Çünkü sarıyı geçemem. Sarının alt tarafı. Ama burası dahil değil. Çünkü sarı dahil değil. Sonra sarı üzerinden gidiyorum şöyle kesik çizgiyle. Bu tarafa geldiğimizde arkadaşlar sınırımız mavi olmalı. Mavi üzerinden gidiyorum. Çünkü bakın mavinin çözüm kümesi bu taraftaydı. Yukarıya geçemem. Evet, mavi üzerinden gittik. Ortak bölgemizi de tarıyorum burası. Şöyle bir şey. Şurayı belirginleştireyim isterseniz biraz. Burası yeşil üzerinden gidiliyor. Evet. Böyle kırmızıyla gösterdiğimiz işte bu taraflar artık bunun çözüm kümesi oluyor arkadaşlar. Tabii bu böyle eşitsizlik arttıkça şekil karışır biraz. Yapacak bir şey yok onun.
Yok canım, ne karışması.
Tabii canım. Evet, eşitsizlik sistemini A, B, C, D, E noktalarından hangileri sağlar diyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Hemen bir nokta belirleyelim. Mesela şimdi şurada bir doğru var bakın. Bu doğrunun denklemi bu. X'e eksi 1 verdiğimde ne olur? 0 olur y'si. Yani burası eksi 1'miş. X'e kaç verirsek, x'e 0 verirsek de y'si 1 oluyor. Şurası da 1'miş. Bunu anladık. Parabole dönüyorum. Parabolün kökleri neler arkadaşlar? Eksi 1'e 3'tür değil mi? Bakın çarpanlarını ayırırsanız eksi x'e x dediğinizde burayı da 3'e 1 dediğinizde eksi 1'e 3 parabolün kökleridir. Hatta x'e 0 verirsek şu noktanın da 3 olduğunu söyleyebiliriz. Çok istiyorsanız kesişimlerini bulmak için arkadaşlar şu parabolün denklemini doğrunun denklemini eşitleyip kesiştikleri noktayı şurayı da bulabilirsiniz isterseniz. Evet. Şimdi noktalarımız da bunlar. Nasıl yapalım? Nokta üzerinden mi gidelim yoksa çözüm kümesini bulup şu nokta sağlar mı diyelim?
Nokta yapalım.
Nokta yapacaksak arkadaşlar şöyle yapmamız lazım. Şimdi A noktasının olduğu bölgede bir tane nokta almamız lazım. Mesela burada olduğuna emin olduğumuz bir nokta söyleyin bana. Eksi 1'e 3. Kesinlikle bu bölgededir. A'nın olduğu bölgededir, değil mi? Bu şekilde tek tek denemeniz lazım ama nokta üzerinden gideceksiniz. Yani A'nın olduğu bölgeden bir nokta, B'nin olduğu bölgeden bir nokta şeklinde giderseniz.
O zaman vazgeçtim.
Zaten bakın A'nın olduğu bölge ile E'nin olduğu bölge aynı bölge aslında. Bakın şu bölge. Parabolün dışı, doğrunun üstü. Bu ikisi aynı bölgede. Yani cevabın hangileri demiş, pardon, şıklı değil. Şıklı olsaydı yani A, E ikisi birden olamayacağı için A ve E olan şıkları direkt eleyebilirdiniz. O, C, F olan şık. Yani bunun cevabı B olabilir ya da O, C, F olabilir. Neyse bakalım. Eksi 1'e 3 arkadaşlar. X'e eksi 1 veriyorum. Ne olur burası? 0 olur. Y'ye 3 verdim. X'e eksi 1 verdiğinizde burası ne olur? Eksi 2 artı 1 yaptı. Eksi 1 de buradan geldi. 0 oldu. Bak. Sağladı mı? Sağlamadı. Yani A ve E ikisi aynı bölgedeler. Şimdi aynı bölgede derken koordinat ekseninin bölgesi olarak düşünmeyin arkadaşlar. Doğru ve parabole göre düşüneceğiz. Yani koordinat eksenine göre düşünürsek tabii ki A ikinci bölgede, E birinci bölgede bir nokta. Ama taranacak bölgeler olarak düşünürseniz eşitsizlik sistemi için A ve E aynı bölgedeler. Parabolün dışı, doğrunun üstü. Dolayısıyla A ve E'yi eledik, sağlamadık. Şimdi içeriden şuradan bir nokta alalım. Mesela şu nokta kesinlikle içeridedir değil mi? 0'a 2 noktası. X'e 0 verdim arkadaşlar. Burası 1 oldu. Y'ye 2 verdik. X'e 0 verdiğimizde burası ne oldu? 3 oldu. Aha da sağladı bakın. Yani bu eşitsizliğin çözüm kümesi burasıymış. Dolayısıyla cevabımız B olmalı.